Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Rampa serisinin birinci bölümüne başlıyoruz. Şimdi burada oyunu anlatıyorum. Buradaki arabaları sıra sıra bu rampadan uçuracağız. Eğer bu boşluğa gelirse arabalara puan veremeyeceğim. Ama yastığın üzerine gelirse ve en uzun gidene puan vereceğim. En uzun giden ve en çok puan alan kazanacak arkadaşlar. Şimdi arabalarımı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi burada bir pick-up var arkadaşlar. Burada bir sarı trenimiz. Burada kırmızı Ferrari'miz. Burada kırmızı Vosvos'umuz. Çiçekli gördüğünüz gibi. Burada asker arabamız. Burada bir tane eski model Mercedes'imiz. Burada da bir tane turuncu iş makinemiz var arkadaşlar. Şimdi ilkten bu pick-up'ımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, pick-up'ımızı öne çıkardım. Gördüğünüz gibi bu rampadan şimdi hemen uçuracağım. Arkadaşlar pick-up'ımız buraya düştü. Düzeltmemi istiyorsanız düzelteyim. Çünkü bu pick-up burada böyle kötü görünüyor. Düzelttim arkadaşlar. Arabamızı ben, ben bu arabayı çok seviyorum arkadaşlar. Mavi camları falan var. Evet, şimdi yerine geri koyalım. Bu kadar. Diğer bir arabamız ise Diğer bir arabamız ise arkadaşlar gördüğünüz gibi adını unuttum. Ha, sarı trendi. Sarı. Sarıyı unutuyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar evet, bu arabayı şimdilik düzelteceğim. Evet arkadaşlar, arabamızı düzelttim. Neden videoyu durdurdum diye soruyorsanız rampada yıkıldı arkadaşlar. Evet arka, e, buna bir puan vermemiz lazım. Çünkü arabanın yarısı yastığa değdi. Bu arabanın yarısı yastığa değmediği için buna puan veremiyorum. Bu yine en azından yastığa çıktı. Şimdi buna puanımı buraya asacağım. Arkadaşlar buna puanım gördüğünüz gibi dört arkadaşlar. Neden dört verdim diye soruyorsanız hem rampadan düzgün uçmadı hem de yastığın tamamına değmedi. Ama yine de puan verdim. Puan vermem iyi oldu. Evet arkadaşlar, bu e, yeş yeşil diyorum. Kırmızı Ferrari'mize geçiyoruz. Kırmızı Ferrari'mizi öne çıkarttım. Bakalım nereye uçacak. Evet arkadaşlar, kırmızı Ferrari'mizi şimdi uçuruyorum. Kırmızı Ferrari'miz aslında buraya uçmadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video asla durdurmadı. Buraya uçtu. O yüzden bunu buraya koymak zorundayım.
Arkadaşlar burada durmuyor. O yüzden ben şuraya biraz da ileriye koymam. Ha duruyor duruyor tamam. Arkadaşlar arabamız normalde buraya uçtu ama yuvarlandı. O sırada tableti tutamadığım için özür dilerim. Buna da puan vermem lazım. Buna puanım bilmiyorum ne vereceğim. Hadi vereceğim. Evet arkadaşlar, buna puanım altı. Hem uzağa uçtu hem de o kadar düz bir şekilde uçtu ki o zaman tableti tutamadığım için özür dilemiştim zaten. Ee, dümdüz uçtu, sonra oraya yerleşti ama sonrasında tekrardan maalesef yere düştü. O yüzden buna puanım altı. Diğer bir arabamız da kırmızı bosbos. Bakalım nasıl uçacak. Arkadaşlar kırmızı bosbosumuz şöyle uçtu. Buraya uçmuştu ama şöyle yuvarlandığı için buraya koymak zorundayım. Buna da bir puan vereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, buna puanım gördüğünüz gibi maalesef üç. Neden? Çünkü yarısı uçtu ve e, o kadar iyi uçmadı. Neden diye soruyorsanız bu uçma alanında tabletlere gösteremiyorum videoyu. Tabletin kamerasıyla çekiyorum çünkü elimde kamerayı tutamıyorum arkadaşlar. Ee, bu nasıl uçtuğunu şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Buradan geldi, tamam, böyle uçtu. Sonra böyle bir yuvarlandı. Sonra şuraya geçip şöyle yuvarlandı. Hiç düzgün uçmadı. Ben oysa ki çok düzgün atmaya çalışıyorum arkadaşlar arabaları. Bu niye yıkılmış tren? Evet, böyleydi. Evet arkadaşlar, şu an üç arabamız kaldı. Gördüğünüz gibi bir askeri, biri Mercedes, birisi turuncu iş arabamız. Askeri arabasından devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, askeri arabamızı öne çıkardım. Şimdi buradan uçuracağız. Arkadaşlar askeri arabası nereye düştüğünü hemen gösteriyorum. Arkadaşlar askeri arabası şuraya uçtu. Buradan tekrar yıkıldı. Bunu buraya koymak zorundayım. Buna da bir puan veriyorum. Bu da çok güzel uçtu. Evet arkadaşlar, askeri arabasına puanım beş. Bence beş bir iyi puan. Genellikle bu beş puanı alanlar kazanıyor. Bakalım askeri arabası da kazanacak mı? Burada e, üç şey olacak. Birisi birinci, ikisi ikinci olacak ve üçüncü olacak. Dördüncü olmayacak arkadaşlar. Ama e, en iyi üç kişi öne sahneye çıkacak. Ve onları çok güzel bir yer hazırladım arkadaşlar. Onu videonun sonunda göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Mercedes'imizle devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, Mercedes'imize geldik. Bu rampadan tekrar uçuracağım. Haydi bakalım. Arkadaşlar Mercedes'imiz gördüğünüz gibi buraya uçtu. Ama şuraya uçmuş, aslında buraya yuvarlanarak geldi. O yüzden bunu yerine koymalıyım. Evet arkadaşlar, buna da bir puan vermeliyim. Bu da çok güzel düştü. Haydi puan verelim. Merhaba arkadaşlar desem yanılıyorum. Buna maalesef dört puan verdim. Neden? Çünkü tekrardan kamera kayıtlarına baktım ve bu o kadar yamularak uçmuş ki e, aslında buraya gelmiş ama bütün arabalar çarparak gelmiş. O yüzden buna puanım dört. Arkadaşlar sekizinci arabamıza geldik. sekizinci demiyorum. beşinci mi? Kaçıncı araba bilmiyorum. Şimdi birazdan bu araba kazanır mı kazanmaz mı? Bunu yorumlara yazın. Hangisi kazanır acaba? Gerçi videoyu izlediğinizde hangisi kazanacağını göreceksiniz. Ben de bilmiyorum. Puanlara göre veriyorum. Arkadaşlar inanamıyorum. Araba tam buraya uçtu. O yüzden buna puan veremiyorum. Aslında ben bu arabaya en çok güvendiğim araba ama buna puan veremiyorum. Arkadaşlar videoyu durdurup şampiyonlara bakıyorum ve puanların üstüne koyuyorum. Evet arkadaşlar, inanamıyorum. Bu küçük arabalar, evet. Buradaki küçük arabalar yenemedi, uçamadı. Buna gerçekten inanmadım. Aslında bu iki arabayı tutuyordum arkadaşlar. Ama kısmetmiş arkadaşlar. Şimdi şampiyonları götürüyorum. Tren üç puan. Kırmızı Volkswagen dört puan. Askeri arabası beş puan. Fer- Kırmızı Ferrari altı puan. Ve en sonuncusu Mercedes de dört puan. Arkadaşlar şimdi bunları hazırladığım yere götürüyorum.